Merhaba sevgili izleyenler. Süper otomatik kahve makinelerimizi anlatmaya devam ediyoruz. Bir önceki videomuzu eğer izlediyseniz S on beşten çok kapsamlı bir şekilde bahsettik. S on beşten sonra S yirmi modelimiz var. S yirmi modelimizden sonra da işte karşınızda görmüş olduğunuz S otuz modelimiz var. Göze çarpan ilk belirgin özelliği tabii ki de daha büyük bir makine olması, daha kapasiteli bir makine olması anlamına geliyor. on inç bir ekranı var. Çekirdek kahve hazneleri daha kapasiteli, pistonu daha büyük bir piston kapasitesine sahip. Büyüklük niçin? Çünkü kapasite de buna paralel artıyor. S on beş kahve makinemiz günlük ortalama yüz elli fincan kahve servis edebilirken bu kahve makinesi üç yüz fincanlara kadar çıkabiliyor. Tabii diğer videoda anlattığımız gibi çıktığımız kapasiteler günlük tavsiye ettiğimiz ortalama kapasiteler. Bunların daha üstüne çıkabilirsiniz. Ancak bu espresso makinemizin toplam ekonomik ömrünü ve bakım periyotlarına ulaşmanız için geçmesi gereken zamanları kısaltacaktır. Evet, bu makinenin en büyük özelliklerinden bir tanesi çoklu bir boiler sistemine sahip olmasıdır. Yani multi boiler bir cihazımız var. Espresso su bölmesinin su haznesi ayrı, buhar ve sıcak su takviyesinin sağlandığı su haznesi ayrı. Bu iki hazne içerisinde de birbirinden bağımsız ısıtıcılar var. Bu sayede makine gerçekten çok yoğun kullanımlarda, yani günlük üç yüz, dört yüz ve hatta beş yüz kahveye kadar kullanımlarda sınırsız ve kesintisiz standartlarda mükemmel kahveler servis etmenize yardımcı oluyor. Bu makinede en sevdiğimiz özelliklerden bir tanesi olan multi boiler özelliğinin bize vermiş olduğu en iyi avantaj nedir diye soracak olursanız grup ısısında değişiklik yapabilmemiz. Grup ısısında, espresso demleme grup ısısında yaptığımız ısı değişiklikleri kahvenin içim lezzetiyle ilgili farklılıklar elde etmemize sebep olur. Bu da her zaman için büyük bir avantajdır. La Cimbali süper otomatik kahve makinelerinde demleme grubumuzun içi tamamen paslanmaz. Bununla birlikte demleme grubumuzu çevreleyen diğer parçaların da paslanmaz olduğu bir modelle karşı karşıyayız. Bu makinenin Cimbali tarafından yapılan patentli grup teknolojisi sayesinde piston sisteminin sıkışma ihtimali sıfır. Bu gerçekten çok önemli bir özellik. Çünkü süper otomatik kahve makinelerinde en çok kullanıcılardan gelen şikayet grup pistonundaki kahve partiküllerinden kaynaklı sıkışmalardır. Cimbali'nin özel patentli teknolojisi sayesinde bu teknik olarak mümkün değildir. Yapılan her posa bir kürek sayesinde çöpe atılarak, şu görmüş olduğunuz çöpe atılarak kusursuz bir temizlik sağlıyor. S otuz kahve makinemizin posa haznesi de gerçekten ulaşılabilir, çok pratik bir yerde. İşte burada çıkartarak posalarımızı boşaltarak tekrar bunu yerine takıyoruz.
Makinemizin ekranının sağ tarafında iki tane sıcak su seçeneğimiz var. Bunu hangi sürelerde isterseniz, hangi ısılarda isterseniz porsiyonlayarak makinemizden standart bir şekilde alabiliyoruz. Gene La Cimbali Süper Otomatik kahve makinelerinin çok güzel sevdiğimiz bir özelliği Water Bypass teknolojisi. Water Bypass teknolojisi ne demek? Double espresso yaptıktan sonra menüde Americano seçeneğine bastık. Double espresso yaptı ve üzerine su ilavesiyle bunu Americano haline getirecek. İşte bu su ilavesini yaparken espresso'nun üzerinden değil farklı bir kanaldan temiz su ilavesi yapıyor. İşte bu teknolojiye de Water Bypass teknolojisi diyoruz. Makinemizin üzerinde gördüğünüz gibi iki tane öğütücü var. Bu tercihe göre tek değirmenli de olabilir. Cimbali'nin patentli bir teknolojisi Perfect Grinder System P G S bu makinemizde de mevcuttur. Titanyum dişlerle birlikte buluşunca gerçekten mükemmel sonuçlar elde etmemiz için harika bir imkan sağlıyor. P G S ne demekti? Makineyi ilk kalibre ederken sizinle birlikte yapmış olduğumuz ayarları kahve makinesi hafızasına kaydediyor. Bunu üç kahvede bir kontrol ediyor. Damıtım süreleriyle ilgili, espresso akış süreleriyle ilgili bir problem varsa bu neden kaynaklıdır? Çekirdek kahvenin yağlanmasından kaynaklıdır. Buradaki yapması gereken öğütüm süresi ve kalınlık ayarlarını kendisi otomatik olarak tekrar tekrar kontrol ederek yapıyor. Cihazımızın içerisinde gene Cimbali'nin size ücretsiz olarak verdiği telemetri mevcuttur. Çift yönlü telemetrimiz var. Yani hem cihazı siz kontrol edebiliyorsunuz hem de isterseniz cihazın yanına gitmeden cihaz üstündeki içeceklerle ilgili, cihazın içindeki içeceklerle ilgili değişiklikler yapabiliyorsunuz. Isı değişikliği, porsiyon değişikliği, hatta bu makinede değirmen kalınlık değişikliğini de yapabiliyorsunuz. Bu gerçekten eşsiz bir özellik. Cihazın yanına gitmeden kalınlığı bile değiştirebiliyorsunuz. Cimbali'nin S yirmi, S otuz ve S altmış modellerinde Turbo Steam buhar çubuğu opsiyoneldir. Burada görmüş olduğunuz makinede Turbo Steam buhar çubuğu var. Bu Turbo Steam buhar çubuğu fiber el yakmaz kaplamaya sahiptir. Ve aynı zamanda dört değişik kalibrasyon ayarı vardır. Burada istediğiniz gibi cappuccino, latte, sadece sıcak süt ya da flat white gibi seçeneklerle standart süt köpürtme tekniklerimizi hafızaya kaydediyoruz. Bunları sizin için isterseniz yoğunluklarını değiştirebiliyoruz. Bu kahve makinesinde Turbo Steam'den harici olarak isterseniz klasik buhar çubuklu seçeneğimiz de var. Gene S otuz modelinin eşsiz özelliklerinden bir tanesi, aynı zamanda S altmış modelimizde de mevcut olan bir özellik, soğuk süt kreması. Soğuk ürünler artık çok içiliyor. Soğuk latte, soğuk cappuccino yaparken makinemizin vermiş olduğu mükemmel soğuk kremalarla gerçekten eşsiz fincanlar elde edebiliyoruz.
Evet, süt soğutucu konusu en önemli konulardan bir tanesi. Kesinlikle ürünlerin süt soğutucuyla birlikte kullanılmasını tavsiye ediyoruz. Çünkü artı dörtten gelen bir sütle yapılan ürünler gerçekten mükemmel seviyede çıkabiliyor. Süt ısısı sıcak olduğu zaman bu bizim krema kalitemizi de bozuyor. Bu görmüş olduğunuz kabin sekiz litrelik kabinimiz bizim. Ama Cimbali'nin bize yine sunmuş olduğu bir imkan, eğer isterseniz bu sekiz litrelik kabin içerisinde burada olduğu gibi ikiye bölerek iki çeşit süt kullanma imkanı da sağlıyor. Bu da bir opsiyondur. İsterseniz sekiz litrelik tek hazne, isterseniz sekiz litrelik iki çeşit süt kullanabileceğiniz ikili hazne, isterseniz de dört litrelik süt kabinleri alternatif olarak mevcuttur. Yine makinemizin sol tarafında olduğu gibi sağ tarafına da fincan ısıtıcı ilavesi opsiyon olarak sunulmaktadır. Bu makineyi kim almalı? Gerçekten süper otomatik makinelerle ilgili bir kafanızda soru işareti olabilir. Ama bir S otuz sahibiyseniz kaşıklı bir kahve makinesindeki yapabildiğiniz bütün kalite standartlarını bu makinede yapabilirsiniz. Yüksek nitelikte kahve servisi yapıp bölgesinde en iyi fincanları sunabilecek bir kafenin de tercih edebileceği bir cihaz. Benzin istasyonlarında, hastanelerde, üniversitelerde de yoğun ortamlarda gerçekten sizi yarı yolda bırakmayacak güçlü bir cihaz. Hem öğütücü özelliği sayesinde, otomatik kalibrasyon özelliği sayesinde, hem multi boiler olduğu için grup ısı ayarlarını size ayarlama imkanı sağladığı için, hem de on inçlik büyük ekranıyla beraber sıcak suda porsiyon ayarı, turbo steam, buhar çubuğu gibi eklentilerle gerçekten bizim isteyeceğimiz her şeyi gerçekten fazlasıyla karşılayan bir kahve makinesi. Biz S otuz kahve makinesiyle ilgili demolar yaptığımızda otomatik kahve makinelerine karşı bir ön yargım vardı ama gerçekten artık bu ön yargım kesinlikle kayboldu diyen yüzlerce roaster ve kahve sektöründeki profesyonellerle burada birçok diyalog gerçekleştirdik. S otuz kahve makinesi profesyonel ihtiyaçları, profesyonel talepleri sonuna kadar karşılayabilecek çok kuvvetli bir makine. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Ürünle ilgili daha fazla bilgi ya da alternatif ürünlerimizle ilgili bize soru sormak istiyorsanız lütfen bize ulaşın. Teşekkürler.